Arkadaşlar geçen de söylemiştim, e, muhabbet kuşum için e, bir kafes yapacağımı. Bu eski televizyon dolaplarından buraları e, yeni kontraplak kesmek yerine şuraları havalandırma delikleri olarak bıraktım. Bu şekilde bir ayarlama yapmak istedim. Hani kafes sonuçta dört tarafı kapalı olduğu için birazcık hava akışını, tabii gerçi önden açık olacak ama hava akışını birazcık böyle içerideki havayı temizleyebilmesi için arkadan da bir e, havalandırma yapmak istedim. Geri kalanları yavaş yavaş çekip atacağım inşallah. Arkadaşlar e, kafesimin bugün farklı beklenmedik olaylar oldu. E, yavru muhabbet kuşlarımın bu gördüğünüz kafesin arasından bile daha ufakken tellerden geçebildiğine şahit oldum. Onun için bu büyük salma yapacağım kafesi yavrularımın salması olacak. Bu şekilde önce video çekmiştim. Şurada çok basit, hani mandala şimdilik geçici olarak tutturdum. Kapak, suluk yeri, işte ee, kalamar kemiği, gaga taşı, kuş kumu, ondan sonra mama, maması içeride, yeşillik koydum. Ee, normal yeme düştü yavrularımın hepsi. Şöyle göstereyim. Annesinin darp ettiği yavru. Arkada güzel bir yavrumuz var yine. Burada albino, kırmızı göz. Arkada gene yerli İngiliz karışımı bir yavru. Ee, şurada yerli bir yavru. Oo, bunlar bayağı büyümüş. Şurada görüyorsunuz bak İngiliz. Rainbow'la mavi cinste bir tane. iki tane de albino buranın içinde var. Bir dakika. Yuvalıkta yem yemeye çalışıyorlar hep beraber. sekiz tane şu anda elimde kuş var arkadaşlar. Onun dışında bir tane yerli kuşum, yerli ile İngiliz karışımı ee, olan bir kuşum yeni bir tane yumurta verdi bugün. Ya şu anda dört tane yeme düşecek olan şu boyutlarda kuşlarım var. Şöyle göstereyim bir dakika. Gördüğünüz üzere dört adet. Daha bunların yani en büyüğünün iki haftası falan var. Hepinize teşekkür ederim.